Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melon 4'ün yok 4 değil 5. bölümü çekeceğiz arkadaşlar. Bu videoya 5 like gelirse devamını çekeceğim. Uzun zamandır da burada video çekmiyorum. Hadi isterseniz başlayalım. Dın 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 dın. Sen. Nereden geldi ya bu ses? Aradan geçen bir ay boyunca sen bana çok kötü şeyler yaptın. O kadar kötü şakalar yaptın ki. Sonunu getirdim senin. Dın dın dın. Bu ses ne ya? Sanırım arkada bir adam var. Bir bakayım arkama. Lan bu kim? Melon? Ne yapıyorsun lan burada? Sana nasıl? Sen ne yapıyorsun? Sana bir şaka yapayım mı? Yapsana be. Bir arkana dön, şaka yapayım. Tamam kanka, dönüyorum. Sanki çok önemsiz ya. Şaka. Bekle dur kanka. Arkana bunu dayıyorum, tamam mı? Sonra... Kanka bu nasıl şaka? Bekle dur, hatta daha da çok şaka yapacağım. Hazır mısın? Ha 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 ha. Bana şaka yapmayacaktın. Hayır. Keşke seni polise şikayet edebilsem. Ah. Ama bekle dur. Hiçbir arkadaşımın beni fark etmemesi gerekiyor. Ben şöyle bir giyineyim. Hemen şöyle bir tane. Ben asla zaten kıyafet giymem. Şunu giy. Random random giyin ya. Tamam, güzel. Bir de şunu tak. Okey, beni artık asla anlayamazlar. <laughs> Beni anlayana ödül vereceğim artık. Bu arada bekle dur. Bekle dur, bekle dur. Ben çok kötü bir şey yaptım. Ya bu kişi ölürse? Ya arkamda polis varsa? Dın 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 dın. Ben öğretmenin. Ben sana kötülükler yapmamını öğretmiştim. Sen neden bunları yapıyorsun şimdi? Hocam ben seni mi dinleyeyim, kendimi mi, kendi kafama göre mi çalışayım? Zaten doktor da öldü. Ben bir geriye gideyim mi? Onu yaşatacaksın. Yoksa elimdeki silahla senin sonunu getiririm. Silah sanki ne kadar güçlü. Bir ateş edeyim de gör. Kafam acıdı ya, o kadar çok mermi düştü ki. Sinir bozma. Hemen yaşat onu. Tamam.
Evet, şimdi onu canlandıralım. Canlandırmazsan ecelinin ne olacağını biliyorsun. Adını hatırlamıyorum, o kadar uzundu ki. Neyse, umarım yaşar. Tak. Tak. Çalıştır. Ve elektriği çalış. Yaşa. Olmadı. Hadi be koçum. Dayanabilirsin. Yaşa. Umarım yaşar, yoksa ölürüm. Hadi hadi bir kere daha. Son bir kere daha. Hayır hayır hayır. Bir tanesi bağlı, diğeri bağlı değil. İşte bu bağlıymış zaten. Tamam. Bir bacaktan bir de beyinden. Öldü sanırım. Sen de bana dönsene ya. Sen Melon'a çok benziyorsun. Tamam, döneyim abi. Oo. Şu maskeni ben seni şöyle bir çıkarayım en iyisi. Şöyle. Beyefendi ama sinirleniyor. Melon? Şimdi bir bağırsam seni yok ederim ben bu dünyadan. Silerim var ya. Evet, seni silerim. Bak hoca, sessiz ol. Bunu sakın hiç kimseye söylemiyorsun, tamam mı? Yoksa ecelinden ben sorumlu değilim. Mafya filmi mi çekiyoruz ya? Bir git. Hayır. Hayır, sen hocasın. Bulamazsın, mermi de işlemiyor. Üzgünüm. Çek lan şunları. Kendime takmalıyım bunları. Hadi hadi hadi. Yoksa kan kaybından öleceğim hadi. Birazdan ölebilirim çünkü. Hadi hadi tak. Ölmek istemiyorum. Tak hadi. Lan bir takamadım ya şunu. Birisini de tak hadi, diğerini de tak. Bu da inadına takılmamak için. Bak işte bak. Allah bile yaşatamıyor seni. Allah ne alaka. Ben kendimi yaşatamıyorum beceriksizliğimden. Lan, ah. Yeter be. Melon sen Melon'um, ne oldu ya? O bana ne yaptığını sen bilmiyorsun tabii, değil mi? Sinir bozucu robot. Good. Seninle okulda görüşeceğiz. Seninle okulda görüşeceğiz. Vallahi şu anda etraf dolu, yoksa seni yok ederdim. Ha, ben de inanırdım. Aa, neredeyim lan ben? Peki dur. Nereye oturuyorum ben?
Evet, ne yapıyorsun?
Ya bırak beni. Her yerimi bağlamışsın. Oynatamıyorum ki ya hiçbir yerimi.
Sen mutlu ol diye arkana bir arkadaşını getirdim.
Benim hangi arkadaşım var ki?
Şimdi arkadaşın geliyor. Görürsün.
Yoksa... Hayır, sen ne yaptın? Şu an hareket edebilseydim seni öldürürdüm.
Bana sıktığım mermilerin hala sana işlemediğini bilmiyorsun. Bekle dur ya. Benim cebimde bir silah vardı. Nerede o? Hah, buldum silahı.
Lan oha!
Mutlu ol. İyi bir insanım. Seni tam tamına 5 dakika boyunca burada bekleteceğiz ki ölmeden önce yapmak istediğin şeyleri sana yaptıracağız. Ama aslında rüyanda. <laughs>
Of. Bekle dur, bekle dur, bekle dur. Ah. Ah. Ay. Çıktım. Bu metaller çok ağrıtıyor. Ay. Bacaklarım. Ah. Ay, oynatamıyorum. Aralarına taktı. Şu şey yüzünden kilitlemiş bacaklarımı. Ayağa da kalkamıyorum ki. Ah. Hayır, sanırım geliyor.
Başlayalım işlemlere.
Tamam. Tamam Pumpkin. Bunları yapmayı hak ettin. Sana çok kötü şeyler yaptım. Sadece bana yaptığım bir şaka yüzünden. Lan yanlışlıkla yaptım. Sadece kafam delindi. Hala yaşıyorum. Kanka söyle. De, çok kolayca ölebilirim.
Destruction silahını getir. Onun adını bilmiyorum ama.
Evet. Seni tek yaşatmanın yöntemi bu. Umarım yaşatırsın. Sana yanlış bir vuruşum yüzünden öldün. Umarım yaşar. Bastım. Olmadı, olmadı, olmadı. Bir kere daha bas.
Yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor. Aa, kanka. Şu şeylerimden bir... Ah, tamam. Kırdım o şeyleri. Kurtuldum. Kanka. Tamam kanka. Senin kurtulman benim için çok iyi.
Kanka. Önemli olan zaten dostluktur.
Hadi sarılalım lan. Kanka unuttum bunu. Hayır kanka. Kanka mutlu ol Allah'tan. İki elimle havada yaşıyorum. Ama kan kaybından ölebilirim. Tak elektrik maske aletini. Peki ben uzaklaşayım. Hadi bakalım, umarım yaşarım. Bastım. Bir de şu ikincisine bas. Hadi hadi hadi, yanlış şeye bastık. Hadi hadi oğlum ya. O kadar yavaş basıyorsun ki hadi. Bastım. Hayır. Bir tanesi yapışmamış. Bir tanesi yapışmamış, hadi hadi. Öldü öldü, adam öldü, hadi. Tamam, evet. Yaşadı. Adam yaşadı. Tamam o zaman kanka. Hadi gidelim.
Evet çocuklar. Artık fakir olduğumuz için maalesef ki artık benim masam yok.
Hocam zaten her seferinde masayı kırıyordunuz. Hatta önceki bölümü izleyenler bilir.
Abi sus. Hiçbir şeyi de kırmıyorum ben vallahi. Uydurma. Uydurmanın sanırım sen kötü bir şey olduğunu bilmiyorsun. Evet çocuklar, bu dersimiz en zor olan derslerden birisi. Şimdi ikinizin de birbirinize bakmanızı istiyorum.
O nereye gitti? Belki ışınlanma özelliği vardır.
Şimdi çocuklar, hoparlör sayesinde sizlerle beraber konuşuyorum. Şimdi bir harf söyleyin. Söylediğimiz harf... Hazırsanız harfi söylüyorum. L mi P mi?
Ben L'yi seçiyorum. Ben de P'yi seçiyorum.
Şimdi eşyalarınız ışınlanıyor.
Bana Labriz geldi. Baş harfi L. Bana da Pixel geldi, yani kazma. Baş harfi de P.
Ve bu dersimiz savunma. Size can acıtmayan silahlar verdik ve birbirlerinizi bunlarla döveceksiniz ama birbirlerinizin canını acıtmadan.
Birbirlerimizin canını acıtmadan mı? Ha?
İşte başlay... Ölçekimde mi yapsak bunu? Neyse. Başlıyoruz. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Atın şunları. Şunu da at. Umarım yaşıyorsunuzdur çocuklar. Sadece bir yarışma için ve hocanızı gururlandırmak için yok oldunuz valla. Siz valla bir kahramandan iyisiniz. Hocanızı üzmemek için hayatınızdan oldunuz. Neyse, hepinize ben zaten sözlüsünü biliyorsunuzdur artık zaten. Neyse, umarım yaşıyorsunuzdur. İlk önce bir Corn'u yaşatmayı deneyelim. Evet sanırım. Şimdi o zaman Corn'un yaşamasını çok istiyorum. Basıyorum. Olmadı. Bir kere daha. Yaşa. Yes, hadi bakalım. Üçüncü kez. Ve elektriği bu yapışık zaten. Tam da şansımıza yapışmadı ya. Yaşa. Corn hadi be, yaşayabilirsin. Maalesef Corn yaşamıyor. Hadi bakalım. Bilgi geliyor. Evet, yaşıyor. En sevmediğim öğrencim yaşıyor ya. Bu nasıl şanstır? Neyse, maalesef ki Corn'larımızdan gitti. Onun yerine kaktüs geldi. Evet çocuklar, dersimiz matematik. Kızım abartma ya, en güzel dersi sevmiyor. Ya bir gidin ya.
Hocam ben bu dersi işleyeceğimi hep ödev yapayım. Hocadan en zor ödevi isteyeyim. Daha iyi ya. Hadi Corn gidelim. Yok Melon hadi gidelim.
Çocuklar yapmayın. Bu yaptığınız çok kötü bir hareketti. Yapmayın.
Hoca ya çok umurumuzdaydı. Bas gaza.
Hocadan da kurtulduk vallahi. Evet ya. Burada ben burada sıkıştım sanki. Ben nasıl bunun içinden geçiyorum? Hay hay hay. Kaktüs. Neyse, en azından yaralandı. Burada da nerede şu şey? Dur hocam, git artık ya başımızdan. Of, en iyisi şundan çıkayım. Çıkacağım. Ay, bana bir şeyler oluyor sanırım. Ay, bayılacak gibiyim, çık. Ne? Hayır hayır hayır. Kapılar kilitlendi. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Olamaz, çok kötü şeyler oluyor. Hayır, hava o kadar sıcak ki. Hayır, sanırım. Oy, o kadar sıcak ki ya. Hangi insan bu kadar sıcak havaya dayanabilir? Öleceğim ya sanırım. O kadar genç yaşta da ölmek istemiyorum. Ay, hayır, sanırım bana bir şeyler oluyor. Aa, çıktım. Hayır, çok sıcak. Oh, çürüyeceğim. Lan araba daha çok sıcakmış. Lan aa, yanıyorum. Lan araba çok sıcak. Aa, ha, ha.
Ve son.